İyi günler arkadaşlar. Noktalama işaretlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki noktalama işaretimiz kesme işareti. Çok önemli arkadaşlar. Bakıyoruz. Özel isimlere getirilen iyelik, durum, hal ekleri ve bildirme eklerini ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz arkadaşlar. Bakalım Mehmet Akif'te derken ismin D hali gelmiş özel isme, ne yapmışız? Ayırmışız arkadaşlar. Dünyanın derken evet iyelik eki gelmiş. Uranüs'ün derken iyelik eki gelmiş. Tamlayan eki gelmiş. Her ne dersek diyelim çekim ekini ne yapmışız? Ee, kullanmışız burada arkadaşlar. Çırağan Sarayı'nın derken, Çanakkale Şehitleri anıtına derken burada da saray, köşk, han, kale, köprü ve benzeri anıtlara gelen ekleri de çekim eklerinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Devam ediyoruz. Bunun dışında kitap, dergi, gazete ve sanat eserleri yani özel isimleri de yine bu şekilde ne yapıyoruz? Kaşağı derken bir öykü ismi, kaplumbağa terbiyecisi derken bir eser, tablo, kitap ne yapmışız arkadaşlar? Yine kesme işaretiyle ayırmışız. Buna çok dikkat ediyoruz. Evet, hayvanlara verdiğimiz takma özel isimler var. Bunlara gelen çekim eklerinde ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Karabaş ı derken, minnoşu derken belirtme ekimizi ne yapmışız? Kesmeyle ayırmışız arkadaşlar. Evet, akım, çağ, dönem isimlerinde yine aynı şekilde bunlara gelen eklerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Tanzimat döneminde derken ve yeni çağın derken kesme işaretine tekrar ayırıyoruz. Evet, çok önemli bir notumuz var arkadaşlar. Özel isimlere getirilen yapım ekleri, buna çokluk eki lar, ler de dahil arkadaşlar. Aile anlamında kullanıldığı zaman bilhassa. Ve bunlardan sonra gelen diğer ekleri biz ne yapamayız? Kesmeyle ayıramayız. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Türklük. Lükü kesmeyle ayıramayız. Ahmetler derken aile anlamı var. Leri ayıramayız. Hristiyanlıktan derken tanı ayıramayız arkadaşlar. Avrupalılaşmak derken laşmak. Aydınlı derken lı. Atatürkçülük derken cü, lük. Bunları kesinlikle ne yapamıyoruz arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayıramıyoruz. Başka önemli bir notumuz var arkadaşlar. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına gelen ekleri de biz kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Kelimeye bitişik şekilde yazıyoruz. Nasıl? Şöyle: Türk Tarih Kurumu'na, Et Balık Kurumu'nda, kurumuna derken A'yı, Na'yı ayırmamışız. Kurumunda derken de aynı şekilde ekimizi ne yapmamışız? Ayırmamışız arkadaşlar. Kişi adlarına, kişi adlarından sonra gelen saygı sözlerine getirilen ekleri de biz ne yapıyoruz? Kesmeyle ayırıyoruz. Bunlar genelde bey, hanım gibi kelimeler arkadaşlar. Fatma Hanım A derken A'yı ayırdık. İdris Bey derken İ'yi ayırdık arkadaşlar. Çok önemli bir kullanım alanı da kesme işaretinin kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. A B D D derken D, T V'de derken D, BOTAŞ'ın derken ın. Tabii bu kesme işaretini getirirken de eklerinde Kelimeye yani kısaltmaya uygun olmasına çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet. Not. Sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üst işareti olan kısaltmalarda kesmeyle ne yapmıyoruz? Ayırmıyoruz arkadaşlar. Kısaltmalarda ek noktadan ve üst işaretinden sonra kelimenin ve üst işaretinin okunuşuna uygun olarak ne yapıyoruz? Ayırıyoruz arkadaşlar. V B'lere derken nokta koyduk. Kesmeyle ayırmadık. V B'lere derken uygun eki getirdik. Almanya'yı derken kısalttık, nokta koyduk. Kesmeyle ayırmadık. Uygun olan ek y'yi getirdik. Santimetre kare derken de yine ne yapmadık arkadaşlar? Üs olduğu için kesme kullanmadık ama uygun şekilde E ekini getirdik. Evet. Sayılarla getirilen ekleri ayırmak için de ne yaparız? Kesme işaretini kullanırız. Ama sayıları eklere getirirken çok dikkat ediyoruz. Son sayımızın okun, okunuşuna uygun olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bin dokuz yüz doksan beşte dersek olur mu? Son sayımız beş. beşte değil beş T dememiz doğru olması doğru olur. Bu şekilde yaparsak arkadaşlar. sekiz inci derken de son sayımız yani rakamımızın son harfi ne arkadaşlar? Z. Sessizle bitmiş. Yani sekiz nici diye okuma şansımız var mı? Yok. O zaman ne diyeceğiz? sekiz inci diyeceğiz arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Şiirde ve konuşma sırasında düşme olduğunu göstermek için işte hece sayısı düştüğü zaman bilhassa ne yapıyoruz? Biz bu kesme işaretini kullanıyoruz. Mesela güzelliğin on para etmez derken arkadaşlara bakıyoruz on para etmez. Burada A harfi düşmüş. Bunu belirtmek için kesme işaretini kullanmışız. Konuşmada da ne oldu işte ne yapıyorsun falan derken ne oldu? E ünlüsü düşmüş. Bunu göstermek için kesme işaretini kullanmışız arkadaşlar. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri de ayırmak için biz yine ne kullanıyoruz? Kesme işareti. A'dan Z'ye derken dan ve Y eklerini ne yapmışız? Kesmeyle ayırmışız. Mesela cık yapım ekini de ayırırken ona getirilen eki de yine ne yapmışız? Kesmeyi kullanmışız arkadaşlar. Bir notumuz var. Özel isimler için parantez içinde açıklama yapıldığında kesme işaretini ne yapıyoruz? Kesinlikle parantezden önce kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela Yunus Emre'nin derken parantez içerisinde işte doğum yılını ve ölüm yılını vermek istiyoruz. Ama bundan önce kesme işaretimizi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Emre'nin derken. Yakup Kadri'nin derken de parantez içerisindeki açıklamaya geçmeden önce arkadaşlar nin ekini ne yapıyoruz? Kesinlikle kesmeyle ayırıyoruz. Parantez içerisinde veremeyiz arkadaşlar. Başka bir Noktalama işaretimize geçelim arkadaşlar. Parantez diğer adıyla yay ayraç arkadaşlar. Neymiş bakalım? Cümlenin yapısıyla doğrudan doğruya ilgisi olmayan açıklamaları göstermek için biz ne yapıyoruz? Parantezi kullanıyoruz. Bu beldenin ormanlarını, evet, açıklama getiriyor. Aslında ormana benzemiyor. Bu beldenin ormanlarını yok olmaktan kurtarmalıyız. Bakın cümleyle hiçbir alakası yok ama açıklama getirdiği için ne yaptık? Parantez içerisine aldık. Notumuza bakalım. Yay ayraç içinde bulunan özel isimler ve yargı bildiren anlatımlar büyük harfle başlar ve sonuna uygun noktalama işareti konur. Bu notu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Evet. Devam edelim. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için biz ne yapıyoruz? Parantezi kullanıyoruz. Evet arkadaşlar. Mesela yaşlı kadın ne yaptı? Bir hareket var. Bu hareketi gösterirken biz ne kullanmışız? Parantez kullanmışız. Buna dikkat edelim. Alıntıların aktarıldığı eseri veya yazarı göstermek için kullanılır. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bu şiir kime ait? Mehmet Akif Ersoy'a. Bunu parantez içerisinde gösteriyoruz. Bu kadar. Yabancı sözcüklerin okunuşunu da biz ne yapıyoruz? Parantez içerisinde veriyoruz. Mesela Shakespeare, Türkçesi Shakespeare parantez içerisinde verdik. Bu kadar basit. Cümle içerisinde bir sözcüğün eş anlamlısında ne yapıyoruz arkadaşlar? Parantez içerisinde veriyoruz. Vermezsek ne olur? Parantez içerisinde anlatım bozukluğu olur arkadaşlar. Teşbih eş anlamlısı parantez içerisinde benzetme. İntak eş anlamlısı parantez içerisinde konuşturma. Devam edelim arkadaşlar. Alay, küçümseme durumlarında parantez içerisinde ünlem, şüphe ve kesin olmayan durumlarda ise parantez içerisinde soru işaretini kullanıyoruz. Şimdi bakalım, adam çok zengin olduğunu söylüyor. Bakın zenginden sonra parantez içerisinde ne kullanılmış arkadaşlar? Ünlem. Bu alay, küçümseme, dalga geçme anlamında kullanılmış. Ama tabii ki parantezi ünlemle beraber kullanmamız gerekiyor. bin dört yüz doksan altı yılında doğmuş Fuzuli. Bakın burada da kesin olmayan bir bilgi var. Parantezi de burada neyle birlikte kullanacağız? Soru işaretiyle birlikte kullanacağız arkadaşlar. Son noktalama işaretimize bakalım arkadaşlar. Bu da nedir? Çok önemlidir. Kısa çizgi. Satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Bunu çok yapıyoruz arkadaşlar. Önemli olan doğru yerden bölmek. Sıcak çökmüştü. Heyecandan ve sıkıntıdan iyi kullandık. C şaşırmıştı gibi. Ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Ara söz, ara cümle önceden açıklamıştık çocuk arkadaşlar. Bu da açıklama cümleleri. Bu açıklama cümlelerini biz iki kısa çizgi arasına alıyoruz. İki virgül arasına da aldığımızı unutmayın. Bu sınıfı seviyorum. Bakın açıklama cümlesi ama kullanmış. Bakın bu sınıfı seviyorum. Bir de açıklama getirmiş. yedi D'yi yedi D'yi iki kısa çizgi arasına almış arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayırmak için ne yapıyoruz biz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Mor, art, acaklarmış. Bakın kök ve ondan sonra gelen ekleri hep ne yapmışız? Kısa çizgiyle ayırmışız. Yolculuklar derken de yol kökünden sonra ekleri de bu şekilde kısa çizgiyle ayırmışız arkadaşlar. Fiil kök ve gövdelerini de göstermek için ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Oyna kısa çizgi, ağla kısa çizgi, başla. Bunların hepsi fiil kök arkadaşlar. Evet, eklerin başında kullanırız. Mesela D ekinden önce, E ekinden önce gibi kullanımlar var. Heceleri göstermek için de ne yapıyoruz? Kısa çizgiyi kullanıyoruz arkadaşlar. O, da, da, ki, sabahleyin. Hecelersek de kısa çizgiyi kullanalım, unutmayalım. Kelimeler ve sayılar arasında bu çok önemli arkadaşlar. Den, a, v, ile, ila arasında anlamları vermek için kullanılır. Bunun en basit yöntemini söylüyorum püf noktasını arkadaşlar. Yani her ikisi, ikisi bir arada anlamı varsa biz kısa çizgiyi kullanıyoruz. İkisi bir aradaysa kısa çizgiyi kullanıyoruz. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı. Hem iki bin on dokuz hem iki bin yirmi ikisi bir arada. Hem eğitim hem öğretim ikisi bir arada, unutmayın. Fenerbahçe Galatasaray maçı her iki takım olduğu için yine kısa çizgiyi kullandık. Türkçe Fransızca sözcükte de sözlükte de hem Türkçeyi hem Fransızcayı ikisini kullandığımız için kısa çizgi getirdik. Ankara Konya karayolunda da hem Ankara hem Konya karayolu her ikisi de olduğu için yine kısa çizgiyi ne yaptık arkadaşlar? Kullandık. Burada koymamışız ama kullanacağız, unutmuşuz. Osmanlı-Rus Savaşı derken de arkadaşlar hem Osmanlı hem Rus ikisi bir arada olduğu için yine kısa çizgiyi kullanmışız arkadaşlar. Not: cümle içinde sayı adlarının tekrarlanmasında araya kısa çizgi konmaz. Örneğimize bakalım. on, on beş dakika önce üç beş kişi geldi. Bakın on on beş arasına ne yapmıyoruz? Kısa çizgi getirmiyoruz. üç ile beş arasına kısa çizgi getirmiyoruz. Yanlış olur. Evet. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için de ne yapıyoruz? Kısa çizgiyi kullanıyoruz. Evet. Kısa çizgi iki derece veya dört derece gibi. Evet. Eksi değerler bunlar arkadaşlar. Matematikte de çıkarım işareti olarak kullandığımızı biliyoruz. elli eksi yirmi otuz, yüz eksi yetmiş beş yirmi beş gibi arkadaşlar. Tü-, e, iyi günler arkadaşlar. Türkçe Atölyem kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Başka bir videoda görüşünceye kadar iyi günler diliyorum arkadaşlar.